Merhaba arkadaşlar, bugün uzun bir aradan sonra Rüya Futbol programımıza devam ediyoruz. E, bildiğiniz gibi yaz iki bölüm atmıştık Kaan'la beraber programda ama sonrasında bir takım talihsizlikler yaşamıştık ve devam edememiştik. Yani bir ara vermiştik aslında, uzun bir ara. Şimdi yeniden başlıyoruz. İnşallah bu sefer uzun soluklu güzel bir seri olur, program olur. Aynı zamanda yanımıza yeni bir yorumcu daha katıldı, Berkay abi. Kaan da var bu arada yine. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle şimdi programa geçmeden önce Berkay abi sen bir kendini tanıt.
Tanıtayım ben eee Kaan'ın abisi Berkay. Eee, yirmi dokuz yaşındayım ve çocukluğumdan beri futbolla eee, aram iyidir. Hem oynarım hem izlerim. Eee, özellikle Süper Lig'i de iyi takip ediyorum. O yüzden bu programda şimdi yorum yapmak benim için bir keyif. Tekrardan hoş buldum.
Evet, şimdi direkt bölüm bölüm gidiyoruz bildiğiniz gibi şeylerde de, e, programda da. Ya izlemediyseniz de önceki bölümlere bir göz atarsanız e, nasıl gittiğimizi anlayabilirsiniz. Ve bu arada e, Instagram hesabımız da var. Oraya da kesitler falan atıyoruz. Onu da açıklama kısmından takip edebilirsiniz Rüya Futbol. E, ilk olarak e, maç değerlendirme bölümüyle başlayacağız. Bu haftanın oynanan maçlarını değerlendireceğiz. İlk şimdi e, Galatasaray Hatayspor maçına geçelim ilk olarak. on dokuzuncu haftanın maçlarını değerlendirmeye. O maçla başlayalım. Haftanın açılış maçıydı zaten. Berkay abi sen başla.
Olur, başlayayım. Eee, şimdi eee, benim eskiden beri dikkat ettiğim bir konu var. Eee, teknik direktör değişikliği. Özellikle Anadolu kulüplerinin teknik direktör değişikliğiyle birlikte böyle bir e, boostlanma diyeyim gençlerin anlayacağı tabirle. Öyle bir süreç oluyor. Hatay'da tabii yeni hoca gelmesi etkili olmuş ama ne olursa olsun tabii Galatasaray'ın Hatay'ın güncel durumunu göz önünde bulundurduğum zaman kazanacağından e, tüm Galatasaraylar emindi muhtemelen. Şaşırtıcı bir sonuç. E, maçı da izledim. E, tabii offside'dan iptal olan goller var. İşte özellikle Torreira'nın şutunu temiz bir şuttu. Ben gol olacak zannetmiştim. Yani Galatasaray maçı iyi başladı aslında. Kötü başladığını söyleyemem. Kazanacak gibi gözüküyordu ama Hatay'ın golüyle birlikte biraz maç değişti. Ee, ondan hariç Osimhen penaltılardan atmaya devam ediyor. Bakalım normal gol atacak mı bilmiyorum. Yani bu fiyat skalasında konuşulan böyle dünya yıldızı denen bir futbolcu için bence yeterli bir performans değil. Barış Alper de maçın adamı oldu diye düşünüyorum. Tabii e, ne anlamda adamı oldu? Maşallah kaçırdığı goller akıl alır gibi değil yani. Galatasaray taraftarlarına bazen Barış Alper'i eleştirdikleri zaman şahsen kızıyordum ama bu maç özelinde yani o son vuruşlar rezil yani. Ee, Galatasaray bence genel olarak baktığımız zaman bu rakibe karşı oynadığı futbolla üç puan da hak etti diyemeyeceğim o yüzden bu hafta.
Devam ederim. Genel olarak abim dediği çoğu şeye katılıyorum ben de. Galatasaray için çok rahat bir maçtı. Aynı zamanda Hatayspor için de e, yeni bir dönem maçıydı yani. Yeni bir hoca geldiği için kendilerini gösterme maçıydı. Zaten e, bundan dört yıl öncesine kadar Hatayspor'un Galatasaray'a karşı bir galibiyet serisi de varmış kendi iç sahalarında. Bugün Galatasaray ve Hatayspor maçı berabere bitti. Yenilmemezlik serilerini korudular en azından.
Ee, Galatasaray tabii ki Hatay'a göre çok daha aktifti maç içinde. Çok fazla pozisyona girdi. Torreira'nın pozisyonu olsun, Osimhen'in if-, offside'dan iptal olan golü olsun. Onun haricinde Osimhen, Barış Alper Yılmaz ve Yunus Akgün'ün birçok değerlendirmediği pozisyon olsun. Galatasaray maçın içerisinde çok ama çok aktifti. Fakat gerçekten, e, son vuruşlardaki becerisiz, becerisizlikleriyle aslında elindeki maçı Galatasaray bence iki puan resmen hediye etti. Hatayspor'un da bulduğu gol duran toptan birazcık da şans golü diyebiliriz. Ama Galatasaray zaten bu sene, e, bir gol yeme alışkanlığı edindi. Yani gol yemeden maç geçirmiyor neredeyse. O yüzden çok da şaşırmadım ben bu duruma. Abim de dediği gibi Barış Alper hiç gününde değildi bence. Çok berbat bir maç geçirdi ki Yunus Akgün falan da bu arada bence çok fazla pozisyon harcadı. Osimhen de dediği gibi abim bence, e, ne kadar çok maç içerisinde aktif gözükse de şu an yeterli bir performans verdiğini ben de düşünmüyorum. Sürpriz bir puan kaybı oldu. Bakalım devamında nasıl olacak.
Evet zaten e, Kaan'la Berkay abi de söylenecek çoğu şeyi söylediler. Ligde namağlup lider giden Galatasaray ve e, ligde sondan birinci sırada çok kötü bir durumda olan Hatayspor'un maçıydı. Yani kağıt üstünde aslında e, Galatasaray'ın çok rahat kazanabileceği bir maç olarak gözüküyordu. Maça Galatasaray kazanabilecek gibi başladı. E, pozisyonlara yararlanamadılar ve sonrasında bir Hatayspor golü geldi. O golden sonra da biraz panik havası başladı Galatasaray'da. Yine ataklar yapsalar da e, son vuruşlarda da o paniği hissettik. Sonra Osimhen'in golü geldi. Yine baskıyı sürdürdüler ama son vuruşlardaki beceriksizliklerinden dolayı dediği gibi e, bu maçtan bir puanla ayrıldılar. Barış olsun, Osimhen olsun. Yani çoğu futbolcu aslında bu maç gününde değildi Galatasaray'da. Zaten e, Ocak ayının başından beri, yani yılbaşı arasından beri Galatasaray'da görünen ciddi bir düşüş var futbolcularında da. Barış olsun, Yunus olsun, Osimhen olsun. Bu maçta da bence de bir puanı ya üç puanı hak etmedi Galatasaray. Yani Hatayspor bu sezon gerçekten kötü bir gidişat sergiliyor ki kadro kalitesi arasında da çok büyük fark var iki takım arasında. Bu maçı rahat bir şekilde kazanması gerekiyordu ama fırsatlardan yararlanamadılar ve bir puana razı oldular. Evet şimdi e, bir sonraki maçımızda Beşiktaş-Samsun. E, bu maça da Kaan sen başla istersen.
Evet, Beşiktaş-Samsun maçı. Beşiktaş, e, yeni hocasını İstanbul'a getirdi. Maçı da tribünden takip etti Solskjaer. Beşiktaşlı oyuncular da tabii ne kadar hocayla antrenmana çıkmış olmasa bile hocaya kendini gösterme maçı olarak bu maçı gördüler. Zaten abim de, e, Galatasaray maçında bunu dile getirmişti Hatayspor'la alakalı. Yani burada tabii özellikle genç oyuncular, takımda yer edinmek isteyen, çok şans bulamayıp da, e, geleceği olan oyuncular böyle fırsatları olabildiğince iyi değerlendirmeye çalışıyorlar ki bence en büyük örneği bugün Muçi'ydi. Semih de bu arada fena değildi ama en büyük örnek bence Muçi'ydi. Muçi inanılmaz bir maç geçirdi. Maçın geneli zaten Beşiktaş'ın üstünlüğüyle geçti. Beşiktaş hem içeride oynamasıyla birlikte hem de bence gerçekten yeni hocanın verdiği gazla oyuncular normalden daha iyi bir performans gösterdi. Yani bize izle, izlettikleri Beşiktaş performansından aylardır çok daha iyi bir Beşiktaş performansı izledik. Ama Samsunspor'da tabii ki ligde bu sene sürpriz takımlardan biri. Samsunspor'da bence haksız bir kırmızı kart görmesine rağmen bir puanı iyi bir şekilde aldığını düşünüyorum. Bence tabii ki Beşiktaş'ın hakkıydı maç. üç puanı tabii ki Beşiktaş hak ediyor. Çünkü çok fazla pozisyona girdiler. Ve gerçekten şanssız pozisyonları da vardı. Ama Samsunspor'un da bu arada iki üç tane çok net pozisyonu var. Mert Günok'un oradaki ee, güzel kurtarışlarıyla Beşiktaş'ı oyun içinde tutan pozisyonları da var. Dediğim gibi Beşiktaş maçı üç puanı hak etmişti bence ama yanlarında olmadı şans.
Evet, ben de devam edeyim. Dediği gibi Beşiktaş'ın yeni hocasıyla birlikte e, gerçekten ilk defa ben Beşiktaş'ın bu sezon özelinde bu kadar etkin, yani rakibe baskı kurduğu bir performans görüyorum. Uzun bir süre sonra yani. Ve bunu ligin flash takımlarından biri olan Samsunspor'a karşı yapmaları da beni şaşırttı. Ben yani şahsen maç öncesinde böyle bir maç beklemiyordum. E, Samsunspor mu kötü günündeydi yoksa Beşiktaş mı iyiydi? Onu da ilerleyen maçlarda göreceğiz. Dediği gibi yeni hoca geldiği için e, futbolcuların kendini hocaya aslında bir anlamda gösterme maçıydı. Özellikle Muçi bence de gerçekten müthiş bir performans sergiledi. E, Samsunspor'un da haksız bir kırmızı kart var ama bu çok maça etki etmedi sanki Beşiktaş gol bulamadığı için. Yani kırmızı görmese de görse de çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum ama bence de pozisyon e, ikinci sarıdan kırmızı kart olacak bir pozisyon değil. Genel olarak Beşiktaş dediği gibi üç puan hak etmiş gibi gözüküyor ama Okan olsun, e, Samsun'un savunması olsun bence gerçekten iyi bir maç çıkardılar. Özellikle son dakikada Şinler'in çizgiden çıkardığı bir top falan var. Maç da zaten sıfır sıfır bitti. Çok fazla daha fazla yorum yapmaya gerek yok. Berkay abi sen de istersen söyle düşüncelerini.
Söyleyeyim ben. Siz zaten söylenecekleri söylediğiniz için ben farklı bir bakış açısıyla bakayım maça. Valla Samsun ligin iyi takımı. Hatta şu an sezona e, geneline baktığım zaman Beşiktaş'tan daha iyi oynuyorlar yani genel olarak. Ama tabii vitrin maçı şimdi bu futbolcuların. Yeni hocaya kendini ispatlama maçı olduğu için bir futbolcular bir gazla oynadığını düşünüyorum. Önümüzdeki haftalar böyle devam edeceğini düşünmüyorum şahsen Beşiktaş'ın. Ama Beşiktaş futbolcular şu an şanslı. Üzerlerinde bir baskı yok. Yani bence Beşiktaş şu an oynamak onlar için keyiftir yani. Tatil yapıp top oynuyorlar. Ee, bu Beşiktaş'ın durumu bence şu an çok kötü ve önümüzdeki sezon planlamasını yapıyorlar. Bilmiyorum şu an neler dönüyor Beşiktaş'ta ama bu süreci iyi değerlendirirse Beşiktaş önümüzdeki sezon için büyük fırsat, tam tersine hiçbir şey değerlendiremezse de çok kötü bir süreç bence seneye yine Beşiktaş'ı bekliyor, onu söyleyeyim.
Evet, şimdi bu maça da noktayı koyalım. Bir sonraki maçta Göztepe Antalyaspor. Bu da e, Avrupa yarışını yakından ilgilendiren bir maçtı. Göztepe'de iç sahada gerçekten müthiş bir performans sergiliyor. on maçta dokuz galibiyet bir beraberlik. Ve yine hata yapmadılar. Romulo da yoktu aslında. Takımın en önemli oyuncusu eksikti, cezalıydı. Yine aslında bir sıfır bitmesine rağmen etkili bir oyun oynadılar. Yani dört X G'ye yakın bir gol beklentisi vardı Göztepe'nin maçta ama pozisyonları çok harcadılar.
Göztepe'nin çok pozisyon harcamasına rağmen Antalyaspor'un da net pozisyonları var birkaç tane. Yani berabere de bitirebilirdi maçı. Ama Göztepe'nin hak ettiği ve kazandığı bir maç oldu. Avrupa yarışında devam etti. Şimdi de gelecek hafta Fener maçına moralli bir şekilde gidecekler. Kaan sen devam et istersen.
Olur, devam edeyim. Evet, Göztepe yine içeride galibiyetle üç puanla devam etti yoluna. Zaten Göztepe e, istatistik verisel olarak da dört yüz otuz yedi gündür içeride mağlup olmuyormuş. Yani bu bence çok olağanüstü bir veri. Göztepe gerçekten bu sene aynı Samsunspor gibi, Eyüpspor gibi bence sürpriz takımlardan biri. E, kadro kalitesi sene başında aslında çok düşük gözüküyordu ama e, genç ve potansiyelli oyuncular aslında ne kadar potansiyel, potansiyelli olduğunu gösterdi ve aslında kadro kalitesinin kötü olmadığını ve çoğu Anadolu kulübünde üstünde olduğunu gösterdi bize oynadığı futbol ve e, sahaya koyduğu mücadeleyle Göztepe. Evet, Romulo çok büyük bir eksikti Göztepe için ama Göztepe yine de onun eksikliğini iyi doldurdu bence. Çünkü dört x'ye yakın bir X G vardı gerçekten. Maç bir sıfır bitmiş olsa bile aslında Göztepe yine çok iyi bir futbol oynadı. Antalyaspor'un da hocası değişti biliyorsunuz ki Alex de Souza yerine Emre Belözoğlu geldi. Ama Antalya'nın gerçekten maçta öyle çok bir aksiyonu yoktu. Hatta zaten bir iki aksiyonu vardı. Biri de Göztepe'nin savunma hatalarından kaynaklıydı. O yüzden Antalya'da hiçbir gelecek göremedim. Bu sene onlar için de bence zor bir sene olacak. Bu kadar.
Evet Berkay abi sen de son cümleleri söyle.
Valla, e, Emre Belözoğlu, şimdi bana sorarsanız hocalar şöyle oluyor. Bazı hocalar, e, Anadolu kulüpleriyle çıktığı maçlarda beraberlik almak gibi sonuçları iyi beceriyorlar. Oyunu tutmayı falan, oyunu soğutmayı. Kimi hoca da tam tersine büyük takım çalıştıracak hocalar vardır bazıları da. Ben Emre Belözoğlu'nun ayağı düzgün futbolculardan kurulu bir oyun sistemi, e, izlediğini düşün, bildiğim için izlediğimiz süreçte Fenerbahçe'yle başlayıp işte Ankaragücü falan çok böyle Antalya'da yine başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Bugün de tabii tanıma maçı, takımı tanıma maçı başlığı altında çok, e, böyle bir puan hedefiyle çıkmış gibi değildi Antalyaspor ama, e, yine de daha iyi oynamasını beklerdim. Ama tabii Göztepe'nin de hakkını vermek lazım. Göztepe gerçekten siz de söylediniz, bu sene başka oynuyor yani. Onların da hocasını tebrik etmek lazım. Göztepe hak ettiği maçı kazandı. Başka söyleyecek bir şey yok.
Evet, bir sonraki maçımızda Eyüp Alanyaspor. Az önce konuştuk. Samsun, Göztepe gibi Eyüpspor da bu sezonun flash takımlarından ve evinde üç sıfırlık güzel bir galibiyet aldılar. E, maç genelinde de Eyüpspor'un baskısıyla sürdü maç. Tayfur'un falan beklenmedik katkıları. Yani Arda Hoca bu işi gerçekten iyi yapıyor. Yani çoğu hocadan katkı alıyor. Ahmet olsun futbola geri döndürdü gibi bir şey. Çünkü Ahmet Başakşehir'de gelmişti ilk önce. Orada başarılı olamadı, tutunamadı ama Eyüpspor'da gerçekten müthiş bir e, sezon geçiriyor. Ve Galatasaray'a transfer olacak muhtemelen. Bu maçta da gerçekten iyi bir oyun sergilediler yine iç sahada ve üç sıfırlık güzel bir galibiyet aldılar.
Dediğim gibi Alanya çok bir varlık gösteremedi zaten maçta. Çok da bir net pozisyonları yok. Eyüpspor evinde hata yapmadı ve Avrupa yarışına devam etti hatasız bir şekilde. Kaan,
Devam et abi sen.
Berkay abi de olur.
Ben diyeyim. Şöyle Ahmet Kutucu'ya bir ayrı parantez açayım maç özelinde. Ahmet Kutucu ben açıkçası eskiden çok yakından takip ettiğim bir futbolcu değildi ama burada Göztepe Eyüp maçında, e, geçen sene canlı izlemiştik Göztepe stadında. Yani zaten fiziğiyle falan, e, pozisyon alışıyla falan başka bir oyuncu yani Ahmet Kutucu. Zaten şimdi bu maç özelinde bir de Galatasaray transfer dedikodularıyla birlikte kafası dağılmış olma ihtimalinden ötürü ve boş geçmiş olabilir maçı. Eyüp, e, Arda Turan'ın oynattığı futbolla çok başka bir seviyede oynuyor bence kadro kalitesine göre. Bir de şimdi şöyle bir sistem var biliyorsunuz, bazı Anadolu kulüpleri bunu yapıyor. Büyük kulüplerde oynamış eski futbolcuları topluyorlar. E, özgüveni yüksek, işte kendine güvenen, e, futbolcuları mental olarak şişirip sahaya iyi şeyler koyabiliyorlar. Eyüpspor'un da izlediği şu an yöntem bu. Arda Hoca da maşallah ben İspanya'da gördüğü şeyleri burada böyle düşük bütçeli kadrolarla, e, çok oturtabileceğine inanmıyordum açık konuşayım. E, iyi hoca olsa bile yani burada gösteremez diyordum ama gayet gösteriyor bence şu an öğrendiği şeyleri. E, Eyüp çok başarılı. Bakalım yani bu işin sonu nereye gidecek bilmiyorum. Alanyaspor'da kötü, yani ben iyi bir hoca olduğunu düşünmüyorum yeni hocasının. Şahsi fikrim. O yüzden çok şaşırmadım yani maç skoruna.
Evet, söylenilecek çoğu şeyi söylediler zaten abimle Eren. <clears throat> Ama ben de yorumlarımı katacak olursam bence de gerçekten Arda Turan bu sene hem saha içinde hem de saha dışında oyuncularla inanılmaz derecede bence ilgileniyor. Çünkü e, geçen sene dalga konusu olan Umut Meraş, Tayfur Bingöl gibi isimler bu sene Eyüpspor'un kilit isimleri oldular. Ki bunun yanında gerçekten te- tecrübeli isimlerle de sahayı e, inanılmaz şekilde iyi bir şekilde koruyor bence Eyüpspor. İşte Caner Erkin'iyle olsun. Ondan sonra e, şeyin forvetin ismi neydi? Mehmet Yamlı olsun. Bence gerçekten çok güzel bir e, sistem yakaladı Arda Turan. Ve bunu gerçekten sahada çok iyi yansıtıyor. Eyüpspor'da bu sene bakalım ikinci dönemde, ikinci yarıda ilk yarıda gösterdiği performans gösterebilecek mi? Bence Ahmet Kutucu çok büyük bir parçaydı Eyüpspor'un bu sistemdeki oyununda. O gittikten sonra yani olası bir transferinde orayı Arda Turan nasıl değerlendirecek? Emre Mor'la mı yoksa başka bir transferle mi? Onu da ilerleyen günlerde göreceğiz.
Evet, bir sonraki maçımızda Adana Demirspor Fenerbahçe maçı. Burada da san, ilk sözü sana vereyim Berkay abi.
Evet, doksan dakika izlediğim maç yine bu. Ee, Fenerbahçe şahsen ilk yarı hiçbir şekilde Fenerbahçe gibi oynamadı. Ee, yani zayıf futbol oynuyordu ve açık konuşayım puan kaybına gideceğini düşünüyordum ben maçın. Bir de şimdi Anadolu şey pardon Avrupa maçı geldiği için biraz kafalar da karışıyor muhtemelen. Orada çünkü kadro ile ilgili sıkıntılar var. Kim oynayacak, kim oynamayacak. Bazıları listede yok, bazıları sakat, çarçurt.
Dolayısıyla böyle bir tehlikeli bir başlangıç vardı maçta ama ikinci yarı değişik yere gitti maç. Ama maçın bence en değişik noktası hakem yine. Yani idrak edemediğim şeyler dönüyor. Hem Galatasaray hem Fener maçlarında özellikle. Ki Beşiktaş da yarışta değil. O da olsa muhtemelen onun maçlarında döner. Yani bizim Türkiye'de hiç sekmiyor böyle şeyler. Yani İrfan'ın topu çalıp attırdığı golde ben faul olduğunu düşünmüyorum. İzlerken şaşırdım yani öyle bir karar çıkmasına. Bence hatalı bir karar. Ee, Yusuf Barasi'nin gördüğü kırmızı kartın da kırmızı kart olduğunu düşünmüyorum. Benzerleri bizim ligde birçok kez oluyor. Geçen hafta da olmuştur yani. Kimi zaman yani bunları kartı bile es geçiyorlar. Burada kırmızı kart çıkartıyor yani. Pozisyon net bir sarı kart bence. Ya bu tartışmalı kararların yanı sıra olumlu olarak ikinci yarı oynanan futbol güzel Fenerbahçe'nin. Ama niye bu e, futbolu devreye ilk devreden ortaya koyamıyor ya da maçın geneline daha çok yansıtamıyor bilmiyorum yani. Bu Mourinho'nun mu bir taktiği artık takımı yormamak için anlamadım. üç forvetin gol atması güzel Fenerbahçe özelinde. Bir de son olarak çok uzatmak istemiyorum ama bunu eklemek zorundayım. Ee, bazen Kaan'la izlediğimiz için maçları Kaan biliyor. Ee, Dzeko'nun seksenden sonra oyundan çıkmayıp Cenk'in girmemesini hiç anlam veremiyordum ben şahsen. Yani çünkü Mourinho basın toplantılarında benim üç tane iyi forvetim var deyip duruyor geldiğinden beri ama Cenk'e hiçbir şekilde ufacık bir süre bile vermiyordu. Dzeko seksenden sonra nefes alamıyorken Cenk girip gol atsa atacak seviyedeydi. Nitekim bugün böyle oldu. Yani Mourinho'nun bence bu işi daha sık yapması lazım. Yani Dzeko benim gördüğüm bu lige gelmiş en iyi forvetlerden biri. Şu an Fener'in elindeki en iyi forvet. Hiçbir sıkıntı yok onda. Ama malum kırk yaşında yani adam seksenden sonra da dinlensin yani. Cenk de bulduğunu atan tipte bir forvet. Biraz daha bence süre alması lazım bu şekilde.
Evet Kaan, sen de devam et.
Evet. Evet, abim dediği çoğu şeye ben de katılıyorum. Hatta hepsine katılıyorum. Ee, Fenerbahçe'ye gelecek olursak ilk yarıda gerçekten bence de hiç tatmin etmeyen bir futbol vardı sahada. Zaten Adana Demirspor kümede sonuncu ligde sonuncu bir takım. Ee, ama tabii bunu düşünürken Fenerbahçe'nin kadro seçimlerini de e, göz önünde tutmak lazım. E, Üçlü savunmanın sadece merkez oyuncusu Djiku stoperdi. Sol stoperimiz Levent Mercan. Orijinalinde aslında on numara olup sonradan sol bek olan bir oyuncu. Mert Müldür de bir sağ bek oyuncusu, sağ stoperimiz. E, takımın diğer bölümlerine baktığımız zaman maçta maalesef Kostic sol kanat bek mevkisinde aslında kendi mevkisinde oynamaya başlamasına rağmen e, geçen haftalara nazaran bir form düşüklüğü var. Sebebini bilmiyoruz ama umarım toparlar çünkü zaten asıl prime dönemlerini o mevkide yaşamış bir oyuncu. Ki ben Mourinho'nun da onu bu e, sistemde tuttuğunu düşünüyorum. Umarım performansı artar ki çünkü bu sistemin en önemli e, oyuncuları kanat bekler bence. İleri ve geri anlamında. E, sağ tarafta da Oğuz Aydın var. Daha mevkisine yeni yeni alışmaya çalışan bir oyuncu. Bence potansiyeli yüksek. Bence kaleye yakınken çok etkili bir oyuncuydu ama o mevkide oynayabilecek çok sayıda oyuncumuz yok. Osayi Samuel'den sonra e, bir de Oğuz Aydın var ki şu an Osayi Samuel'in kafası pek takımda değil gibi. O yüzden Oğuz Aydın da bence şu an daha fazla umut vaat ettiği için daha bana mantıklı geliyor. Ee, onun harici ikinci yarı çok güzel bir futbol oynadık gerçekten. Avrupa'dan dolayı takımda biraz rotasyon vardı. Özellikle ikinci yarı Dušan Tadić'in girmesiyle gerçekten nasıl bir profesyonel olduğunu tekrardan gösterdi. En-Nesyri'ye de bir parantez açmak gerekirse çok fazla tepki var. Tabii çok büyük bir bonservis bedeli, rekor bir bedelle Türkiye'ye geldi. O yüzden beklentiler çok yüksek. Geç, her geçen hafta daha da açılıyor. İnşallah daha da iler, yani daha da performans artar ve bunu Avrupa'da da devam ettirir. İkinci yarı güzel bir futbol. Umarım Avrupa'da da ligde de böyle devam eder Fenerbahçe. Başka bir şey demeyeceğim.
Evet, dedikleri gibi ilk yarıda kötü bir futbol oynadı Fenerbahçe ama ikinci yarıda Adana Demirspor'un da oyundan düşmesiyle ve o oyunun da biraz toparlamasıyla skoru buldu ve güzel bir galibiyet aldı Adana Demirspor deplasmanında ve Lyon maçına biraz daha moralli olarak gittiler. Bakalım Lyon maçında nasıl bir şey olacak? Zaten çoğu bir şey söylediğiniz, söylediğiniz için ikiniz bana çok fazla bir söz kalmadı.
Ben bu arada bir geçmeden bir şey daha geldi aklıma. Onu da ekleyeceğim.
Ekle abi.
Tadic'in e, performansını hiç konuşmadık. Kaan da söylemedi. Şöyle büyük ihtimal hoca Avrupa maçı için dinlendirir için oynatmadı. Başka bir sebepten oynatmadığını düşünmüyorum ama Fenerbahçe taraftarları son dönemde Tadic falan eleştirmeye kalkmış. Tadic ve Dzeko'ya yüklenme çok oluyor. Yani yeni gelmiş bir En-Nesyri'nin e, bu takımda işte birazcık böyle şey oluyor da nazı geçiyor da işte sabrediliyor da böyle Dzeko'ya Tadic'e ilk fırsatlarda sallanması falan bence çok ayıp şeyler. Tadic şu an bu takımın en iyi oyuncusu. Hiç tartışmam. Tadic ve Dzeko bu takımın en iyi iki oyuncusu bence. Tadic'le nasıl eleştirdiklerini artık bir baksınlar. Bence bu hafta göstermiş. Yani bir insan oyuna girip hemen on dakikada maçtaki bu kadar beceriksizliği bir anda nasıl düzeltir? Bence gösterdi yani. Öyle düşünüyorum.
Evet, şimdi bu hafta değerlendireceğimiz son maçta haftanın son maçı, e, pazartesi günü oynanan Trabzonspor-Sivas maçı. Trabzonspor'un evinde aldığı güzel bir galibiyet oldu Trabzonspor adına. İlk otuz dakikada üç gol kaydettiler. Sonrasında biraz oyundan düştüler ama yine üç sıfırdan sonra çok fazla yüklenmelerine gerek yoktu. Dediğim gibi evinde iyi bir futbol oynadı ve üç, son üç maçı gol yemeden kazandılar. İç sahada, e, formlarında bir yükseliş var. Ama bunu ne kadar sürdürebilirler bilmiyorum. Çünkü fikstür avantajı da vardı, e, bu arada Trabzonspor'un biraz. E, evinde iyi bir performans gösterdi. Bir Uğurcan penaltı olayı falan oldu. O konuyla alakalı benim fikrimde bence Uğurcan kullanabilirdi. Yani saygısızlık olmazdı bence yani. Çünkü zaten üç sıfır olmuş maç. Dördüncü gol yiyeceksin ki zaten Banza da penaltıyı kaçırmış. Ki Uğurcan'ın da penaltıyı kullanmak istemesinin sebebi maçtan önce kızının olmasıymış, ona hediye etmek için.
Yani benim de bu hak- maç hakkında düşüncelerim bunlar. Sivasspor'un da durumu iyi değil. Bülent Hoca'yı yolladılar. E, yerine gelen de yani yerini dolduramadı tam olarak Ömer Erdoğan bence. Ki zaten oturmuş bir düzeni vardı orada Bülent Uygun'un. Ondan dolayı bu hareketi de saçma buldum. Sivasspor şu an küme düşme adaylarından biri. Yani o yarışın içinde. Bakalım bize neler gösterecek ilerleyen günler. Kaan sen de devam et.
Evet, Trabzonspor maçına gelecek olursak, e, Trabzonspor üç haftadır üst üste bol gollü ve gol yemeden güzel galibiyetler alıyor. Çok normal bunlar çünkü gerçekten zaten ligin ilk on haftasında Trabzonspor şampiyonluktan da ilk üç potasından da direkt uzaklaştı ve hatta neredeyse ihtimali bile kalmadı. Ve şu an çok rahatlar tabii ki. Direkt önümüzdeki seneye bu saatten sonra hazırlıklar yapılıyor. Ona göre zaten transfer çalışmaları yapılıyor. Ve tabii bu rahatlığın içerisinde de iç sahada böyle galibiyetler bence çok normal. Benim tek anlamadığım Sivasspor'un Bülent Hoca'yı gönderip Ömer Hoca'yı getirmesiydi. Zaten Sivasspor'un e, çok iyi bir kadro kalitesi hiçbir zaman yoktu. Sivasspor'un bu dönemlerde hep iç saha e, avantajı vardı ki bence Bülent Hoca da geçen sene de bu sene de o kadar da kötü değil. Evet, bu sene kötü başladı ama bence şu anki konumundan Sivasspor'u daha e, üst seviyede tutabilirdi. Ömer Erdoğan çok iyi bir hoca olduğunu ben düşünmüyorum zaten. Onun da çok kalıcı olacağını düşünmüyorum Sivasspor'da. Diyeceklerim bu kadar.
Evet Berkay abi sen de son sözleri söyle istersen maçla alakalı.
Valla yani Trabzon'dan çok bir şey olacağını sanmıyorum. Ee, sadece gollerle ilgili konuşacak olursam bir e, dakika seksen altıda gelen o gol güzel bir gol. Onun hariç Ozan Tufan da Hull City'de forvet oynadığı dönemleri e, anımsatan cinsten bir gol attı. Alışkanlığı kalmış iyi bir koşu, iyi bitiriş falan. Yani tabii olumlu şeyler bunlar ama Trabzon Kaan dediği gibi hedefsiz olduğu için bunları şimdi yapmak basit yani. Stres altında yapmak lazım bunları. Ee, ama yapılanma olarak da Trabzon'un çok açıkçası ben mantıklı ilerlediğini düşünmüyorum şahsi fikrim. Şimdi yeni birkaç yine futbolcu haberleri çıkıyor görüyorum. Hani Fenerbahçe ve Galatasaray gibi yıldız transferleri yapmak çok kolay değil, farkındayım ama yani böyle sanki hani FIFA tabiriyle söyleyeyim böyle yetmişlik futbolcuları toplayıp toplayıp kadroyu genişletiyorlarmış gibi bir hissiyat veriyor bana Trabzonspor böyle. Çok nokta atışı transferler değil de biraz kalabalıklaştırma çalışması gibi geliyor bana. Ben yanlış yolda olduğunu düşünüyorum Trabzon'un genel olarak.
Evet şimdi e, maçlarımızı bitirdik. Bu arada ilerleyen bölümlerde hangi maçları, hangi takımların maçlarını değerlendirmesini istiyorsanız, değerlendirmemizi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi haftada önemli gördüğümüz maçları değerlendirdik. Videonun çok uzun olmaması açısından. Şimdi son bir bölümümüz var videoda. Haftanın en iyilerini seçeceğiz. Haftanın en iyi oyuncusu, haftanın takımı, haftanın golü ve haftanın maçı olmak üzere dört kısmımız var. İlk olarak e, Kaan sen başla. Sana göre bu haftanın en iyi oyuncusu kimdi?
Bana göre haftanın en iyi oyuncusu. E, burada iki isim arasında kaldım. Biri Dušan Tadić, diğeri de En-Nesyri. Ama ben e, oyumu Yusuf En-Nesyri'den yana kullanacağım. İki golün yanına bir daha asist sığdırdı. Güzel bir hafta geçirdi. Ben En-Nesyri diyorum.
Berkay abi sen de söylersen.
Ben direkt e, Tadiç diyeceğim. Aldığı kısa sürede yaptığı işlerden ötürü direkt Tadiç'ten yani kullanıyorum oyumu.
Ya bence de e, Tadiç ve şey En-Nesyri güzel bir performans sergiledi. Ama bence ben Konyaspor Kasımpaşa maçında ilk gol atan Kramer diyeceğim. Gerçekten attığı goller de güzeldi. E, bana göre haftanın oyuncusu Kramer. Ve evet, e, programımızın üçüncü bölümünün sonuna geldik. E, bu tarz videolar için kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Ve e, programla alakalı öneri ve eleştirilerinizi yorumlarda bekliyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.